Merhabalar gençler.
Birileri demiş korona oldu.
Kim demiş?
Şimdi kral geri döndü.
Yok diye bir şey yok yani. Öyle bir şey yok.
<laughs> Yok diye bir şey yok.
Sol arka stor güneşliği açıyorum.
İndir aç. Aynı Mercedes için bunları lütfen tartışmayalım aramızda. Artık şimdi baba bak bırakıyorum direksiyonu.
Direksiyonu bıraktın.
Evet, gazı freni de bıraktım. Kendi kendine gidiyor şu anda.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Merhabalar gençler.
Birileri demiş korona oldu.
Kim demiş?
Şimdi kral geri döndü. <laughs>
Efsane yeri geldi.
Evet arkadaşlar, babam korona oldu. Çok şükür hafif bir şekilde atlattı. Dikkat etmedi, gezdi.
Çok şükür.
Siz gezmeyin fazla.
Çok şükür. Aman aman hepiniz dikkat edin.
Çok hafif atlattı.
Bir haftada iyileştim.
Ama tabii dikkat etmek lazım arkadaşlar.
Evet, evet.
Şu an tahmin edeceğiniz üzere ben negatifim. Ben de yeni test yaptırdım. Babam da yeni atlattığı için bu videoyu maskesiz çekeceğiz. Ama yine de dikkatli olmak lazım.
Biraz.
Biz tabii aynı evde girip çıktığımız için falan rahatlıkla çekebiliyoruz. Ama yine de maskeyi ihmal etmemek lazım değil mi baba?
Tabii tabii ben her zaman takıyorum maskemi.
Sosyal mesaj vermek ister misin? Bugün çekim var diye çıkardım.
Maskeyi tak, tabii şu an çıkardım ben. Maskeyi tak, mesafeyi hayat eve sığar.
Koru. Evet arkadaşlar. <laughs> Babama bak ya. HES uygulaması gibi. Evet arkadaşlar, yeni Mercedes S serisiyle birlikteyiz bugün. Fark ettiyseniz önümü ilikliyorum saygıdan. Evet, Mercedes S yıllardır sınıfında öncü teknolojileri getiren, öncü konfor ekipmanlarını getiren bir model oldu. Hep diğer markalar biraz onlardan çaldı. Önceki modellerden bahsediyorum. Ama artık tabii bu segmentte inanılmaz bir çekişme var. İşte ne var? BMW 7 serisi var. Audi A8 var. O yüzden şu anda inanılmaz bir çekişme var. Mercedes de en son yenilenenlerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar tasarımda açıkçası biraz yuvarlak hatlar daha kendini belli ediyor. O eski sert hatları çok yok otomobilin. Tabii ki bunda aerodinamiğinin çok önemi var. 0.22 diz sürtünme katsayısı, öyle hatırlıyorum. Bir dakika bakalım. Arabaya bir not çıkarttık arkadaşlar. Baksanıza sayfalarca arabada yok yok yani. Ne yapalım? Mecbur.
Öyle mi baba?
Yakışır bu arabaya.
0.22 Sezer. Bizde yanlış olmaz Sezer.
Evet.
Evet arkadaşlar, babam aslında çok eğlencelidir, çok komiktir, çok esprilidir. Ama biraz videolarda geriliyorsun gibi geliyor bana.
Ya bilmiyorum, bana bir şey yapın, bir yön verin bana.
Bak sana yön vereceğiz baba, sen bize yön vereceksin, estağfurullah.
Şöyle böyle, tamam eyvallah. Ona.
Hoşuna giden insanlar da var bu tasarım, hoşuna gitmeyenler de var. Biraz bence o eski böyle ağır şeyi gitmiş, daha biraz daha sportif olmuş.
Hantallı, evet, evet, evet.
Öyle görüyorum. Tabii ki arkadaşlar panjur her artık yeni nesil otomobilde olduğu gibi biraz büyümüş. Ve tabii ki efsane farlar gelmiş. Artık markalar resmen farlarla şov yapıyor.
Farlar acayip.
Acayip oldu. Bu far 800 metreye kadar aydınlatıyor baba.
Muhteşem yani hiç. Vay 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 vay.
Hatta bunun bir üstü daha var. Bu multi-beam led. Bunun bir de Matrix LED'i var. Bunun da birçok özelliği var ama.
800 metre nerede öyle önü açık yol ya?
Tabii canım. Var. Var öyle açık yol var.
Düz yol. Ya var otobanlarda falan. Otobanlar zaten ışıklı kardeşim. Bu yani.
<laughs> Şov yapıyorlar diyorsun.
He.
Babam güzel yorum yaptı. Tabii ki şöyle bir durum var diğer taraftan. Bir dakika söyleyeceğim. Bir saniye. Bunun notunu aldık. Bunun bir üst versiyonunda opsiyon olarak alınan Matrix farda 84 piksel var.
Evet.
1.3 milyon içeride ayna var.
3 milyon.
Bu aynalar yansıma sağlıyor. Bu farda var o özellik. 1.3 milyon ayna. İçeride ayna var arkadaşlar. LED'ler o aynalara yansıyor. Ondan sonra dışarıya yansıtıyor. Bu tabii şöyle bir özellik getiriyor. Bisikletli bile gördüğünde orayı kapatıp, yani bisikletliyi gözünü yormayıp diğer tarafa aydınlatıyor yolu. Yani arabayı falan saymıyorum bile. Düşün, bir tane karşıdan bisikletli geliyor.
Oo, evet, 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 evet.
Onu görüyor, o alanı kapatıyor. Onun dışına gözü vurmuyor ışık.
Oraya ışık vurmuyor. Göz vuruyor.
Aynı zamanda bir üst versiyonunda da şöyle bir özellik var arkadaşlar. Mesela gidiyorsun, yol çalışması var. Yere yol çalışması logosu gösteriyor sana. Dikkat et diyor, burada yol çalışması var.
Wow, wow.
Fardan yapıyor onu. Aynı projeksiyon gibi. Bir de mesela buzlanma oldu mesela. Yolda işte 4 derecenin altına düştü, 3 derecenin altına düştü.
Evet. Evet.
Buzlanma uyarısını öyle yapıyor. Yol çalışması uyarısını öyle yapıyor. Çok
Yani kullanırken camlar kapalı, bir şey duyamıyorsun, edemiyorsun.
yere yansıtıyor sana.
O hemen gösteriyor sana. Öyle mi?
Aynen öyle. Yan tarafa geldiğimizde yine tabii ki S'e özel jantlar görüyoruz arkadaşlar.
Jantlar evet güzel.
Birçok opsiyon var jantlarda. Bunlar kaçmış? 20 inç jantlar, 225 40 20 lastikler var. Bridgestone Blizzak LM005 kış lastikleri var üzerinde. Bu lastiklerle daha önce bir testimiz var arkadaşlar. Onu da buradan bir yerden, buradan bir yerden izleyebilirsiniz. Sınıfının özellikle ıslak zeminde en iyi performans değerlerine sahip. Hem frenlemede hem yol tutuşta çok iyi değerlere sahip. Sessizlik anlamında da çok başarılı bir lastik. Zaten öyle olmasa S serisine takmazlardı. Özellikle LM001'e göre, yani bir önceki nesline göre ıslak zeminde, karda ve buzda hem fren hem yol tutuş açısından arkadaşlar çok çok daha iyi bir lastik. Yine tabii ona keza rakiplerine oranla da iyi bir performans sunuyor. Şimdi yana geldiğimizde ne görüyoruz babacığım?
Evet.
Kapı kolları görüyoruz ama yok.
Kapı kollarını görüyoruz.
Bu arada anahtarı da göstereyim arkadaşlar. Anahtarı da değiştirmişler. Şöyle bir anahtar yapmışlar. Bu muhtemelen artık şey olacak. Ne oluyor? S'te çıkıyor yenilikler. Sonrasında E'de, C'de hepsinde görüyoruz. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda bu anahtarı diğer modellerde de göreceğiz. Anahtar cebimizde, geliyoruz. Aynı Tesla'larda olduğu gibi. Biraz uzaklaşayım, öyle geleyim. Bakayım kapıları açıyor mu? Kapı kolları çıkıyor mu yani? Yok, çıkmıyor. Elimi şuraya dokundum. O zaman veriyor kapı kolunu.
Kapı kollarının içinde de Mercedes-Benz yazıyor çok şık bir şekilde. Biraz daha arkaya doğru devam edelim, içine bakacağız. Güzel yazıyor.
Güzel, güzel.
Kabartma bir yazı var.
Evet. Şeyler var. Basma.
Evet, burası biraz sıkıntılı. Köpek gezdiren arkadaşlarımıza sesleniyoruz buradan. Gel sen dur, sen dur. Dikkat et, basma. Seni arkaya yatıracağım çünkü şimdi. Sağ arka koltuğa yatacaksın.
Tamam evladım. Tamam yatarım.
Arkada yine led farlarımızı görüyoruz. Buradan bagajı da açabiliyoruz. Tabii ki elektrikli bir bagajı var arkadaşlar. 550 litrelik bir bagaj hacmi var. Tabii ki gayet büyük. Buzdolabı biraz küçültmüş sadece ama onun haricinde tabii ki o Mercedes'in şık halısından kaplı arkadaşlar. Şöyle kapayalım. Hop. Bak şimdi çok enteresan bir şey göstereceğim baba sana. Gel, dikkatli gel. Bir arabayı çalıştırmam gerekiyor bunun için.
Hadi çalıştır bakalım.
Bir arka lastiklere bak şimdi baba.
Bakıyorum. Evet. Oo.
Oluyor mu?
Evet. Muhteşem ya. Vallahi. Çok güzel bir teknoloji.
Şimdi ne işe yaradığını anlatacağım. Bir de motoru açayım. Evet, şimdi bu özellik ne yapıyor? Bu opsiyon olarak satın alınıyor.
Evet.
Arka lastiklerin dönme özelliği 12.9 metreden dönüş çapını 10.8 metreye düşürüyor arkadaşlar. Bir de tabii ki otoban hızlarında falan da arka lastikler dönerek yol tutuşa katkı sağlıyor. Büyük bir otomobil olduğu için bu arada otomobilimiz long. Normal versiyondan 11 santim daha uzun, 110 mm daha uzun. Bu otomobilin uzunluğu da tahmin edeceğiniz üzere 5 metreden fazla, 5289 mm.
Evet.
Motora da bakalım babacığım.
Bakalım.
S400 modelimiz dizel bir motoru var. Sesinden de biraz anlaşılıyor. Hiçbir kol falan yok burada. Direkt kalkıyor. Evet, sıralı 6 silindirli bir motoru var. 3 litrelik 330 beygir güç üretiyor. 700 Nm torku var. Bir önceki neslinde arkadaşlar buna denk gelen benzinli bir motordu. V6 bir hibritti. O da 333 beygir üretiyordu. Artık bu motorla satılacak. Zaten tek motor seçeneğiyle satılıyor. Bak şimdi böyle sesli ya. Geliyordur ses.
Bitti.
Geliyor mu hala? Evet, içeriye bakacağız detaylı olarak. Ama önce ben seni arkaya oturtayım babacığım. Hatta koltuğunu yatırayım.
Oturayım. Tamam. Yatır bakalım.
Sen başla dinlenmeye. Tabii ki klasik Mercedes S serisinin arkası. Çıkar babacığım montunu. Ver bagaja atalım. Buyurun Muharrem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Buyurun.
Evet.
Yani şimdi arkada ne sayayım? İşte tam yatık hale gelen neredeyse koltuk mu? İşte masaj özelliği mi? Ekranlar mı?
Ayakları dinle.
Hepsini anlatacağım. Önce babamı rahat ettireyim. Şuradan koltuğumuzu yatar pozisyona getiriyoruz. Bu düğmeye basılı tutuyoruz.
Oo.
Babacığım masajını falan her şeyini açacağım.
Aç bakalım. Evet. Görelim.
Bak koltuk buraya dokunduğunuzda arkadaşlar ön koltuk komple yatar pozisyona geliyor.
Harika bir şey ya.
Daha dur.
Bu da yatıyor.
Yastıklarım burada. Artık yastıklar önlere de gelmiş. Eskiden arkalarda vardı ama artık ön koltuklarda da var. Aynı zamanda ısıtmalı yastıklar. Biraz tabii ki zaman alıyor arkadaşlar. Tahmin edeceğiniz üzere. Evet babacığım. Şimdi mesela bizim ailenin boyu biraz daha uzun olsaydı ayakları oraya kadar uzatabilecektik. Ama bizim ayak boyumuz bu kadar <laughs> yetiyor.
Tamam, bu kadar yeterli.
Yeterli.
Bana yetiyor.
Rahat mıyız?
Çok rahat.
Çıkıyorum yola. Biraz içeriği anlatıp yola çıkacağım.
Hadi bakalım. Tamam.
Dur bir yanına geleyim ya babamın. Bir bakayım ben de arkaya. Baba bir bakabilir miyim ben de?
Buyur bak bakalım.
Çok teşekkürler. Şuradan hemen buzdolabını açıyoruz.
Açıyoruz, evet.
Şuradan. Buzdolabımız tabii ki boş.
Boş tabii.
Şimdi burada bir tane tabletimiz var arkadaşlar ortada. Şurada kablosuz şarj var. Şimdi bu tablet neye yarıyor? Biraz düşündükten sonra bulduk doğru mantığını. Zaten basıyorsunuz, çok şık elektronik bir şekilde kalkıyor. Alıyorsunuz tableti. Şimdi burada ekranda aslında baba her şeyi görebiliyorsun ve her şeyi yapabiliyorsun. İşte masajı ayarlayabiliyorsun, klimanı ayarlayabiliyorsun, iç ambiyans aydınlatmaları ayarlayabiliyorsun. Her şeyi ayarlayabiliyorsun. Bundan da aynısını yapıyorsun. Ama mesela niye bu burada var? Oradan yap o zaman.
Uzanmak gerekiyor. Değil mi? Uzanmak gerekiyor.
Buyurun. Aynen öyle. Zenginler uzanmasın diye uzanmadan hemen buradan alıp buradan yaptığı her şeyi böyle her şeyi yapabiliyorsunuz.
Hiç uzanmadan. Hemen buradan tek tek tek.
Bu bildiğiniz Android bir tablet arkadaşlar. Ekranları da buradan göstereyim. Öndeki ekranlarda ne yapıyorsanız aslında arkada da aynısını yapıyorsunuz arkadaşlar. Diğer taraftan mesela şoförün gaza ne kadar bastığını, frene ne kadar bastığını falan hepsinin dozajını da buradan görebiliyorsun.
Oo.
Tabii. Bir de Mercedes Me özelliği var tabii ki biliyorsunuz. Artık en gelişmiş sistemi kullanılıyor. Sesli komut sistemi yani. Her koltuğu tanıyor. Hangi koltuktan seslendiğinizi ona göre işlem yapıyor. Bak mesela baba bilgiye bastığında gaz pedalı, fren pedalı, süspansiyonlar ne kadar çalışıyor. Hepsini görüyorsun.
Oo.
Ne kadar konforlu gidip konforsuz gittiğini bile buradan sana gösteriyor.
Gösteriyor, evet.
Motorun gücünü, torkunu gösteriyor.
Allah Allah.
Yakıt tüketimini bile gösteriyor. Müthiş değil mi? Kulaklıklar nerede arkadaşlar? Güzel bir kulaklık var dediniz. Nerede? Bir görelim ya. <laughs> Çok iyi oldu.
Harika bir şey ya.
Çok iyi değil mi? Burada ekstra petleri falan var muhtemelen. Buyurun iade edelim. Bu koltuk diğer koltuk gibi yatıyor mu? Hemen ona da bakıyoruz. Tabii ki ön koltuk yatmadığı için o kadar yatmıyor. Ama yine de evet diğer koltuk kadar yatmıyor. Koltuklarda soğutma ve ısıtma özelliği var arkadaşlar. Bir de bütün koltuk ayarları kapıya alınmış. Fakat düğme itilmiyor. Yani sabit duruyor düğme, dokunmatik olarak çalışıyor. Buna alışmak biraz zaman alıyor. Hep biz böyle itilen düğmelere alışmışız ya. Yani ilk başlarda garip geliyor. Sonradan alışıyorsunuz tabii ama ilk başlarda garip. Geçiyorum babacığım ben sürüşe.
Geç bakalım.
Geçeyim mi?
Ben burada oturuyorum böyle.
Tamam. Havalandırmaları kapatmak için şu düğmelere basıyorsunuz. Aynı şekilde önde de var bu düğmelerden. Bu güzel şık bir detay. Yönünü yine tabii manuel olarak yönünü veriyorsunuz ama kapatıp açmak için bunlara düğmelere basıyorsunuz. Yine buralara hava menfezlerini koymuşlar. Bunlar bu alüminyum yapısıyla da çok şık görünüyor arkadaşlar. Evet, geçiyoruz öne.
Buyur geç bakalım.
Teşekkür ederim. Görüşürüz babacığım. Biraz da araba bitmiyor abi, anlat anlat. Şimdi mesela bak şimdi mesela baba. Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Sağ arka perdeyi indir.
Sağ arka stor güneşliği açıyorum.
O tabii daha şey söyledi. Sağ arka stor güneşliği açıyorum.
Tabii tabii. Store doğru söylüyor.
Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Sol arka storu indir.
Sol arka stor güneşliği açıyorum.
İndir, aç. Aynı Mercedes için bunları lütfen tartışmayalım aramızda. Bir güzel özellik daha gösteriyorum arkadaşlar. Babacığım sana da gösteriyorum. Artık sunroof'ta arkadaşlar dokunmatik olarak açılıyor. Hatta jestle de açılıyor. Yani el hareketiyle de açılan videolar izledim yurt dışında. Ama bunu da yapamadım nedense, bilmiyorum. Ya opsiyon, emin değilim. Yanlış da söylemiş olmayayım. Ama şöyle dokunduğunuzda hemen sunroof'u açıyor.
Açıyor, evet.
Çok güzel.
Buradaki yastıklar böyle arkadaşlar. Bu yastıklar bile ısınıyor. Gelelim gösterge paneline. Gösterge paneli değişebilen bir gösterge paneli. Fakat burada gelen ekstra özellik 3 boyutlu olması. Şimdi kamerayla çekmeye çalıştı arkadaşlarım ama kameraya yansımıyormuş 3 boyutlu olması. Ama buradan şu anda ben resmen iç içe geçmiş göstergeler görüyorum. Hatta kafamı sağa sola çevirdiğimde benimle birlikte oynuyor. Aynı yeni nesil cep telefonlarının arka planından arkadaşlar böyle çevirdiğinizde oynaması gibi. Şu anda bayağı oynuyor. Diğer taraftan sportif, özel, klasik, navigasyon ekranı, yardımcılar gibi ekranları da ortaya tanımlayabiliyorsunuz. Sağa ve sola atayabiliyorsunuz. Göstergelerden hazır bahsetmişken bir de head-up display'den bahsetmek istiyorum. Bu yok bu otomobilde. Opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz head-up display'i. Fakat görüntüler vardır mutlaka. İnternetten bulup gireriz arkadaşlar. Şu anki otomobil teknolojilerinde ilk kez kullanılıyor. Çok güzel. Nasıl güzel onu anlatayım. Need for Speed falan oynamışsınızdır. Viraja falan geldiğinizde bir tane ok çıkar arkadaşlar, biliyorsunuz. O oku resmen çıkartıyor size, önünüze yansıtıyor ve öyle dönüyorsunuz. Bunda aynı zamanda navigasyonda var. Navigasyonda görebiliyorsunuz ama head-up'taki tabii ki çok daha etkileyicidir. Ben videolardan izledim. Etkileyiciydi gerçekten. Bunlara navigasyon da var. Navigasyon falan hep zaten sesli komutla çalışıyor. Bir güzel özelliğini daha anlatıp yola çıkacağım. Yolda fazla dikkatim dağılmasın diye. Tabii ki ambiyans ışıkları. Mercedes bu konuda çok iyi işler çıkartmaya başladı. Bunda da hemen gösterelim. Aydınlatma diyelim. İç dış aydınlatma, ambiyans ışığı, ayarları düzenle. Burada kaç renk var bilmiyoruz bile artık. <laughs> İnanılmaz fazla renk var. Tek renkli, çok renkli olarak seçebiliyorsunuz. Bir de tabii muhtemelen Instagram'da falan görmüşsünüzdür. Klimayı sıcak soğuk yaptığınızda böyle önden ışık gidiyor. Bak görüyor musun? Kırmızı mavi.
Evet, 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 evet.
Böyle küçük oyunlar da yapabiliyorsunuz. Bunlar aynı zamanda akıllı aydınlatmalar olarak geçiyor arkadaşlar. Mesela kapıyı açtınız, arkadan bir tane otomobil geliyor. Fark etmediniz. Direkt kapının içindeki led, kapının üstündeki led aydınlatma direkt olarak kırmızı yanıyor ve sizi uyarıyor. Arkadan araba geliyor diyor. İnme şu anda diyor. Tekrar kapıyı kapat diyor. Bunlar tabii ki güzel, küçük ama etkileyici özellikler bence. Evet, şimdi bir yola çıkalım. Yolda biraz daha bakalım. Anlatacak hala çok şeyimiz var. Bir Mercedes'in o efsanevi sürüşü, Mercedes S serisinin hala devam ediyor mu ona bakalım. Masajını başlatıyorum babacığım. Ha, bak baba arkada doluyor ledler.
Görüyorum ben, seyrettim bunları.
Bir kırmızı mavi yapalım. Kırmızı mavi, kırmızı ver, mavi ver. Kırmızı ver. Kara şimşek gibi ya.
Teknolojiyi sonuna kadar koymuşlar arabaya. Uyumak istiyorum ben, uykum geldi.
Uyu baba. Bu arada koku da var arkadaşlar. Kokuyu da açtım babacığım. Bir de izolasyon yapıyorum. İyonizasyon, özür dilerim. İçeri iyon basıyor şu anda. Hava kaliteni ayarladım babacığım. Babacığım rahatlatıcı sıcak yaptırıyorum. Olur mu?
Olabilir, evet.
10 tane masaj seçeneği var.
Vay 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 vay.
Başladı mı?
Başladı.
Tablet bende kalsın. Bir şey olsa ben oynarım oradan baba.
Sırtıma, omuzlarıma falan güzel. Evet.
<laughs> Hadi çıkalım o zaman.
Çıkalım bakalım hadi.
Koltuklarda aynı zamanda ısıtma ve soğutma da var tahmin edeceğiniz üzere.
Var. Evet.
Bu delikler var ya baba koltuklarda.
Evet.
6000 tane delik var koltukta.
Vay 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 vay.
Acayip değil mi ya? 6000 ne ya?
Adamlar yapmışlar Doğancığım, çalışmışlar ya.
Vallahi yapmışlar. Sessizlik nasıl?
Güzel.
Çıt çıkmıyor.
Yok yok yok.
Araba arkadaşlar bu arada modları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu an konfortta bir tümsekten geçiyoruz. Çok güzel yani.
Evet, harika.
Süspansiyon işini tahmin edeceğiniz üzere Mercedes eskiden beri iyi yapıyor arkadaşlar. AMG paketlerinde direksiyon farklı geliyor. Çift çizgili bir direksiyon geliyor. Muhtemelen görmüşsünüzdür onu. Yeni Mercedes modellerinde bayağı E'de falan da ön plana çıktı o direksiyon. Bu direksiyon da güzel ama o tabii ki çok daha şık. Önde yine yıldızı görüyoruz. Eleştiri alan noktaları var otomobilin.
Var mı?
Ben de mesela şu silecek koluyla şeyi çok beğenmedim açıkçası. Vites kolunu. Yani çok daha şık olabilirmiş. Şimdi otomobilin içinde inanılmaz teknolojik ve konforlu bir hava var.
Evet.
<laughs> Uyku mu geldi? <laughs> Ama onlar birazcık plastikleri falan biraz basit duruyor. Tabii ki otomobilin ağır başlı havası var ama sport kullanımda da dinamik hissettiriyor. Yani direksiyonu falan gayet sezgisel çalışıyor yani. Böyle net tepkileri güzel. Tabii ki bütün teknolojik özellikler var otomobilde. Adaptif cruise kontrol sistemi, şerit takip, önde bir araba durduğunda kendi kendine durma özelliği, acil fren destek sistemi yani. Hepsi var. Hepsini de burada direksiyonun üzerindeki tuşlardan ayarlayabiliyorsunuz. Rahat mısın babacığım?
Çok rahatım Doğan.
Evden rahat mı?
Evden rahat, evde böyle rahat.
Annem duymasın.
Annen duysun canım, fark etmez. Annenin hoşuna gider benim rahat olmam.
Gösterge bu arada yani bir uzay mekiği kullanıyormuşuz.
Evet evet, az önce ben de baktım, arabanın içerisi sanki uzay mekiği ya.
Uzay mekiği kullanıyormuş hissi yaratıyor değil mi? Gösterge de öyle.
Oturma şekli, ayarlar, her şey var ya. Başlıklarından oynuyorsun, bilmem ne, ileriye geriye aşağı yukarı ısıtma, parfüm çıkıyor, bilmem ne oluyor.
Parfüm de var bu arada. Bir önceki S'te de vardı. Mercedes E modellerinde de vardı. Yani çok yeni bir özellik değil ama bu otomobilde de parfüm özelliği var arkadaşlar.
Yok diye bir şey yok yani, öyle bir şey yok.
Yok diye bir şey yok. Bu güvenlik paketini aldığınızda enteresan şeyler de geliyor. Mesela ambulans geldiğinde arkadan kendi kendine yol verebiliyor. Park asistanı özelliği var. Kendi kendine park ediyor. Bu çok yeni bir teknoloji değil bu da. Eskiden beri olan bir teknoloji ama Mercedes S-Class'ta da var. Ya teknolojisi anlata anlata bitmiyor arkadaşlar açıkçası. <laughs> Eskiden şey vardı hatırlarsınız. Hafızalı koltuklar vardı baba, sen de hatırlarsın. Binerdin işte eşinle kullanıyorsun, şoförle kullanıyorsun.
Evet.
Memory 1, Memory 2. Şimdi bunda artık parmak izi okuyucu var bir tane ve profil tanımlıyorsun otomobile. İşte senin ayarların, benim ayarlarım.
Evet.
İşte şoför varsa şoförün ayarları.
Evet, evet.
Buradan parmak izine dokunuyorsun ve o seni tanıyor. Ondan sonra senin ayarlarını yapıyor. Müziğine kadar, her şeyine kadar, koltuk ayarına kadar her şeyi sana göre senin profilini oraya atıyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Acayip yani. Otomobil teknolojisi hakikaten çok garip bir noktaya geldi yani şu anda artık. Daha neler göreceğiz ben de merak ediyorum. Merakla bekliyorum yani. Bu arada her koltukta 18 tane motor var baba. O yüzden bu kadar çok fazla hareket edebiliyor koltuk. Yani oturma pozisyonu bulmanız çok çok kolay arkadaşlar dolayısıyla. Yani şeridi taştığınızda uyarıyor. Ambiyans ışıklarından da ikaz veriyor. Şimdi buradan ne kadar görünür bilmiyorum ama Buradan şeridi taşıyorsun diyor bak, kırmızı yanıp yanıp sönüyor.
<laughs>
Her şeyde kullanmışlar yani onu. Sinyal verip şerit değiştirdiği zaman sorun yok tabi ama eğer daldın ettin bir şey oldu orada seni çıt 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 kırmızı uyarıyor yani bayağı.
Aha. Uyarıyor.
Şu anda gündüz çok fark edilmiyor ama gece muhtemelen acayip fark edilir.
Şu şeritlerin içindeki değil miydi?
Evet evet.
Tabii tabii. Tamam.
Bir çalıştıralım tekrar cruise kontrolümüzü. Artık şimdi baba bak bırakıyorum direksiyonu.
Direksiyonu bıraktın.
Evet, gazı freni de bıraktım. Kendi kendine gidiyor şu anda.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Bakalım şimdi burada ne yapacak? Tabela tanıma özelliği var. Burada 120 ya hız sınırı. Direkt 120'ye çıkardığı hız sınırını ben yapmadan kendi kendine 120'ye çıkardığı hız sınırını hızlanmaya başladı. Ben düşürdüm. Bak burayı da geçerse helal olsun diyeceğim. Bak burayı da geçti. Şu an şeride oturttu beni.
O şeyden çıktı, yan yoldan çıktı.
Yan yoldan kendi çıktı.
Buraya çıktı.
Algıladı evet. Düz şerit ya yan taraf.
Ellemedin sen.
Hiç ellemedim.
Seni bu şeritte götürüyor bu.
Evet tabi bu şeritte götürüyor. Şimdi bak öndeki arabayı gördü.
Kamyon var, ne olacak?
Yavaşlıyor bak.
Kendi kendine.
Evet. Buradan istersen hatta takip mesafesini bile ayarlayabiliyorsun. Basıyorsun, uzaklaş, yaklaş, her şeyi ayarlıyorsun. Sadece ara direksiyona dokunman lazım. Senin arabada olduğunu hala bilsin diye. Artık zaten yeni nesil premium sınıftaki otomobillerde çoğunda bu otonom sürüş özelliği var. Biraz motordan da bahsedelim arkadaşlar.
Evet.
Bir Sport Plus'ı alalım. Bakalım şu 330 beygirin hakkını veriyor mu? Şimdi 700 Nm olduğu için tabii tork bayağı akıcı bir şekilde gidiyor yani. Biraz rüzgar sesi alıyor. Çok değil ama biraz alıyor otoban hızlarında.
Ama bir şey daha var Doğan. Rüzgar var, fırtına var yani.
Evet tabii bugün çok fazla rüzgar var.
Yani onun da etkisi olur yani bu sesi böyle.
Aşırı rüzgar var. Ama onun haricinde mesela hiçbir şekilde yuvarlanma sesi gelmiyor. Lastik sesi gelmiyor.
Ha yok, yok.
Tabii Bridgestone Blizzak LM005'in desibel değerleri de iyi arkadaşlar. Onun da etkisi var. Videonun başında söylediğim gibi bir önceki nesline göre hem desibel hem konfor hem yol tutuş hem de frenleme özellikleri çok çok geliştirilmiş bir lastik. O yüzden şu anda mesela bu yolda iyi çalışıyor. Şanzımandan da bahsedeyim. 9 ileri bir şanzıman var. Bu bildiğimiz önceki neslindeki şanzıman. Sport Plus'tayken mesela bayağı gösterge çok iyi ya. Yani deviri böyle bir halka şeklinde gösteriyor. Bastıkça
Evet, burada görüyorum. Yükseldi bak, yükseldi.
çok güzel ya. UFO olsa bu kadar olur yani. Tabii bu kadar iyi yürümesinin nedeni 700 Nm'lik tork 1200 devirden itibaren veriyor arkadaşlar. Neredeyse kalkıştan itibaren 700 Nm torku sunuyor. 3500 devire kadar maksimum torkunu sunabiliyor araba. O yüzden de yani yürümesinde herhangi bir sorun yok. Kilosuna gelirsek tahmin edeceğiniz üzere 2 tondan fazla, 2245 kilo.
Normaldir yani.
Normal tabii yani bu kadar teknolojik şey var arabada, normal yani.
Tabii, tabii, tabii. Daha iyi aslında Doğan.
Yani tabii yakıt tüketim falan açısından biraz şey ama bu arabanın yakıt tüketimi de iyi. 100 kilometre menzilde yaklaşık 7 litre yakıt tüketiyor karma tüketimde. Böyle büyük bir otomobil için 5 metreden fazla, 2 tondan fazla bir otomobil için çok çok iyi.
Böyle bir arabayı kullanan insan onun şeyine bakmaz yani 7 litre, 8 litreye bakmaz yani.
İsterse 14 yaksın. Öyle deme baba. Belki böyle böyle zengin oluyorlar.
O kadar değil canım, o kadar değil ya.
<laughs> Yani şimdi bununla her yere gidersin yani.
Her yere, her yere, her yere gider.
Değil mi?
<laughs> Türkiye değil, dünyanın her yerine gider böyle bir araba.
Vallahi ya. Yani hakikaten çok rahat arkadaşlar. Biraz şey falan düşünmeye başladım ya. Bu yastıkta böyle yolda uyur musun acaba falan diye de ama uyuyunca muhtemelen algılıyordur ve uyarıyordur sizi.
Öyle bir şey sezerse eğer. Bir de fiyata gelelim tabii babacığım. Yavaş yavaş fiyatları da açıklayalım. Ne kadardır sence bu araba?
Benim tahminim mi?
Evet.
1,5 trilyon var, 2 trilyon vardır yani 1,5.
Eski parayla. 1,5 milyon 2 milyon diyorsun. Öyle mi?
Aha, evet, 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 evet. Yani 1,5 2.
Söylüyorum şimdi bir saniye.
Yavaş söyle. <laughs>
Bu arabanın başlangıç paketi 3.7 milyon.
3.7.
Evet.
Peh, peh, peh.
Her şey eklenirse opsiyon listedeki 4.9 milyon.
4. Yani 5'e geliyor.
Yani düz 5 desen onu, kurbanı murbanı 5 de.
Ha ha tabii.
Acayip paralar tabii ya ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Fiyatlar bu noktaya geldi. Böyle yani. Yavaş yavaş bitirelim videoyu. Bu arada çok kısa rakiplerinden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Rakiplerin fiyatından da bahsetmek istiyorum. Audi A8 286 beygirlik TDI olan versiyon 2 milyon 724 bin TL. BMW'de 740 X-Drive olan mild hibrit versiyonu da 340 beygirlik olan 3.1 milyon TL. Şu anda tabii ki en pahalı en son Mercedes çıktığı için şu anda Mercedes. Böyle arkadaşlar, şimdilik bu videodan bu kadar. Babamla birlikte umarım güzel vakit geçirtmişizdir size. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Söylediğim gibi daha önceki videolarda da abone olmanız bizim için gerçekten çok çok önemli. O motivasyonla çünkü işlerimize devam edebiliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Babacığım var mı söylemek istediğin bir şey?
Pek fazla bir şey söyleyemiyorum çünkü araba hakkında <laughs> arabada yok diye bir şey yok. Her şey var yani. Evde böyle oturamam ben ya.
Ben babamı biraz daha gezdireyim şimdilik.
Gidelim şöyle Bursa'ya doğru gidelim ya. Bir İskender <laughs> yiyelim orada.
Gidelim, senin canın sağ olsun ya. Senin canın sağ olsun ya. Allah başınızdan babalarınızı eksik etmesin arkadaşlar. Hepsini ellerinden öpüyorum teker teker. Görüşürüz.
Biz de öpüyoruz. Allah selamet versin. Allah doğru yoldan ayırmasın evladım.